Sensitivity biraz arttıralım. Gerçekten ne biçim arttırdım ha. Fark eder şimdi. Tırman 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 tırman. Güzel geldik lan, uçma. Ya ben de diyordum ne kadar güzel geldik. Ta anası benim başına geldi. Ben bu oyunu oynayınca vücudumdaki bütün ter bezleri çalışıyor. Ben bunun anasını keseyim ben. Hadi. Şuraya gel. Gir şuraya. Lan gıcık kaldım bak. Acele etme. Ben gıcık alınca acele ediyorum. Daha, daha sinirleniyorum. Ben en nefret ettiğim huyumdur. Allah'ım sabır ver ya Rabbi. Ee, zorlan. Öl a**ın oğlu öl. Aslında farenin hassasiyetini hızlı mı yapsam daha iyi yoksa düşük ayarda mı tutsam daha iyi, onu hala çözemedim. Kayma kardeşim. Yapma kardeşim. Güzel ol. Hızlı. Lan şu çekiş niye kendine çekmiyor? Ne biçim bir çekiştir bu? Şimdi buradan koşuyoruz. Güzel. Dur. Tut. Ölüyorduk neredeyse. Uç bakalım. Ananın avradını s**ten neredeyse düşüyorduk. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Ne olur. Sakin ol. Kendini oraya atma be baba. Ya sen tırmanmaya gelince bir türlü tutamıyorsun. Kendi aşağı atmaya gelince de bu çekici seni bütün kuvvetiyle itiyor. Niye? Hmm. Hmm, yar. Hmm. Çek kendini. Çek kendini bebeğim dedim, bana vur bana. Arkadaş biz yanlış oyuna mı girdik acaba? Bu oyunda var ya, tahmin ettiğimden daha fazla küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum. Her dakika cif sesini duyup başınızı ağrıtmak istemiyorum ama cif yani. Ben bunun anasını üç saattir beni burada tutuyor. Şurayı aşarsak öbürleri kolaydır aslında arkadaşlar. Sakince oturalım buraya. Heh. Buradan da kendimizi bir ivme ile açı çok önemlidir. Matematiksel hesaplamalar yapacağız. Bir de bizi okutmamışlar ki. Çekici tam buraya vur ki tam kalkasın. Hı? Hı. Harika geldim yemin ederim. Çözersin. Her şey matematiktir oğlum. Adamlar matematikle uçak yapıyorlar. Bilgisayar şeyleri yapıyorlar, yazılımlar. Sen de onların yaptığı oyunu bitiremiyorsun. Bak hele ya, bizden harbiden biz insanlığın deliyiz. Hiçbir şey olmaz bizden ha. Hadi. Çıkıyorum. Of, bütün su, bildiğim bütün sureleri okuyacağım bunun çıkması için artık. Harbiden biz insanlığın deliyiz.
Hızlandırılmış yeri hızlandırıl hızlandırılmış yeri hızlandırarak izleyeceğim.
Hiçbir şey olmaz bizden ha. Hadi. Çıkıyorum. Of, bütün bildiğim bütün sureleri okuyacağım bunun çıkması için artık. Her şey yoluna girecektir. Oh be, böyle böyle hızlı hızlı git artık. Yavaş, sakin ol. Buraya insan gibi geldin, hemen sana nazar değmesin. Şimdi kendimizi yine çekeceğim şuraya doğru. Harika geliyorum. Ne oluyor? Yemin ederim çok iyi geliyorum. Çok iyi geliyorum. Bu kadar iyi olamazdı zaten. Hiçbir şey bu kadar kolay olamazdı. Ben bir aksilik çıkacağını fark etmiştim. Yok bir şey. Burası da oyunun en tehlikeli bölgelerinden. Dur, sakin sakin, itme kendini. İtme a** çocuğu. Ha.
Dur.
Yok bir şey. Burası da oyunun en tehlikeli bölgelerinden. Dur, sakin sakin, itme kendini. İtme a** çocuğu. Ha.
He.
Güzel geldim. Tutun tutun. İyi. Bir şey yok. Burayı da açarsan var ya benden mutlusu yoktur ha. Hadi be abisi. Hadi be kral. Kurban olayım sana. Merhaba. Ben hep geçemediğim bir bölüm var. İnşallah bu bölüm geçeriz.
Dur sakin ol, tutun şuraya. Son anda tuttum, görüyor musun? Ucuyla tuttum ha. Güzel güzel, hızlı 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 hızlı. Heh. Ana yapma. Yapma, düşecek gibi oldu bir an. Şimdi buradan kendimizi bu M O B S kamerasına atacağız. Oradan da yukarıya gitmeye çalışacağız. Hop. Tüh. Biraz da uzun yapamadınız mı şu kamerayı? Çekiş değmiyor buna ya. Hop. Yok abicim, tekrardan it kendini. Arkada adam konuşmaya başladı. Ben o adamdan da nefret ediyorum. Kendince herhalde bize arkada tavsiye veriyor da öyle olmaz o iş. İt. Güzel. Kameranın üzerine tutun. Buradan da tekrar it. Harika geldik. Kanepeye tutun. Mobilya. Sorun yok. Buradan oraya. Buraları beklediğimden güzel açtım arkadaşlar. Konuşabilirsin. Dikkatimi dağıtmıyorsun kanka. Şurada konuşabilirsin. Artık kimse beni durduramaz. Rekor seviyeme geldim. Ben burada hep geçemiyordum ya. Krize giriyordum. Dur dur dur. Bu portakal çok tehlikelidir. İnsanı kaydırıyor ha. Böyle bunu sonsuzluğa yollayalım. O ananın avradını. Şimdi çık buraya. Tehlikelidir. İnsanı kaydırıyor ha. Böyle bunu sonsuzluğa yollayalım. O ananın avradını. Şimdi çık buraya. Kendini bu kayadan yukarı at. Tutun. Güzel. İlk kayayı çok rahat geçtik. Lan! Dur! Kayaları. Nasıl geliyorsun? Yosunludur herhalde. Bir şey yok, bir şey yok. Neyse ki çok düşmedik.
Ay. Ay, o neydi lan?
Neyse ki çok düşmedik.
<laughs>
Kanka kendi başta bir kere zıplatacaksın. Böyle yapacaksın. Zaten buraya oturuyorsun. Çok güzel. Bundan sonra hafif düşebilirsin. Rüzgarın azizliği. Buradan kendi tekrardan ileri at. Bir adım ileri. Bir tane daha. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı geçemedim. Geçiyordum ya. Lan nereye gidiyorsun? Orospu çocuğu. Ya bir tane daha çekirse kendi çeksen. Geçeceğim ben şey ya. Oraya gelince bana bir şeyler oldu ya. Lan nereye gidiyorsun? Orospu çocuğu. Ya bir tane daha çekirse kendi çeksen. Geçeceğim ben o şeyi ya. Oraya gelince bana bir şeyler oluyor. Bütün travmalarım canlanıyor ha. Dışarıda aynı bunun anasının deliği gibi yanıyor. Bak yapma. Düşme abi. Lan bari o araya düş be kar. Kar. Tüh, ananı.
En başa gelmiş neredeyse.
Of! Dur. Ben niye hayatımın her evresinde bu oyunu oynamak zorunda kalıyorum?
Neredeyse en başa gelmiş.
Çok sinirimi bozuyor bu oyun. Ve geçemeyeceğim. Acizim. Beni aciz ilan edin. Ananın bal kabağına vurayım senin. Topla. İt kendi tekrar. Güzel. Küçük yeri geçtiysek buralar daha kolay. Arkadaşlar acaba ben e, şivemi düzeltsem ve nasıl diyeyim profesyonel bir oyuncu gibi davransam daha mı güzel oynarım? Öyle yapacağım. Şivesiz konuşmaya çalışacağım. Ama biz yapamıyoruz. Çalışacağım. Lafı uzatıyoruz amına. Çalışacağım. Evet buradan geçiyoruz. Pardon arkadaşlar düştüm.
This thing that we call failure is not the
Lütfen susar mısınız beyefendi, arkadaki orası. Şimdi tut, kendi çek. Lan ben şivesiz konuşacaktım, ne oldu? <laughs> Evet, dediğim gibi burada kendimizi dikkatli çekmeliyiz. Ee, özellikle şu inşaat betonunun orada kendimizi yavaşça yavaşça oturtmalıyız. Yavaşça ne diyecektim de. Bundan sonrası gayet kolay arkadaşlar. Özellikle şu kısımda parkın üzerinde oturan bir tane çocuk var. Onu da geçersek her şey yoluna girecektir. Ben inanıyorum. Oh, oh diyor terbiyesiz herif. Gerçekten güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Hadi be, hadi be kardeşim. Gerçekten güzel geldin. Oh. Harika tırmandım. Tutunamadım ama son anda tutunamadım. Yoksa aksi halde iyiydim. Güzel. Buraya kadar iyi geldik. Şimdi bundan sonra kendimizi böyle hafifçe atıyoruz. Şuraya tutunacağız. Çok güzel tutundum. Panik yaptım ama neredeyse panik yapıyordum. Ay bu şivesiz konuşmak da beni kayıyordu ya. Eziyetmiş. Şivesiz konuşsaydım var ya ömür boyu konuşmazdım. Gıcık aldım. Bütün kelimeleri uzun uzun söylüyorsun. Yapma be orası. Aa. Bu şarkı çaldıysa domalın, domalın. Bu şarkı çaldıysa. Sus lan! Yapma be orası. Aa. Bu şarkı çaldıysa domalın, domalın. Bu şarkı çaldıysa. Sus lan! Orları senin o ananın avradını, senin babanın oğlum. O Orları ya, o ananı o ananı böyle cibili cibili. Oğlum reri oru. Reri ya, bak nasıl güzel tırmanıyorum. Sana inat kahpenin evladı, tırmanıyorum. Orları. sekiz saatlik video kaydında bu, bu sesi ben yedi yüz kere falan dinledim biliyor musunuz? O yüzden bu kadar sinirleniyorum. Bir ara mutfakta bile bu ses geliyordu kafamın içinden. Ya kanka sus be. Ne kadar yordun. Bak şarkıya rağmen geldim bu kadar ha. Çok son anda tutundum, güzel.
En son o küfürler çok komikti.
Tutun abi, ne yapıyorsun? Bir yukarı gidiyorum bir aşağı, niye? Niye? Farenin de bağlantı yordun. Bak şarkıya rağmen geldim bu kadar ha. Çok son anda tutundum, güzel. Tutun abi, ne yapıyorsun? Bir yukarı gidiyorum bir aşağı, niye? Niye? Farenin de bağlantısı koptu. Bak çalışmıyor şu an. Allah Allah. Fare bozuldu ya. Tamam oldu, tekrardan oldu. Kurban susar mısın kurban? Yaşlı nenesinin böreklerini yedim, sus. Bak burada gir buraya, gir buraya.
Ne? Ne diyor da?
Fare bozuldu ya.
Ne diyor da?
Tamam oldu, tekrardan oldu.
Böreklerini yedim.
Kurban susar mısın kurban? Yaşlı nenesinin böreklerini yedim, sus. Bak burada gir buraya, gir buraya.
Ay.
Ne kadar zorlandın sen. Dedenin bastonunu çalayım ben. Dedeni döveyim. Çok güzel. Bu şarkı sustuğuna göre ben de biraz geldiğime göre tekrardan sakinleşip son seviye devam edebiliriz demektir arkadaşlar. Güzel gidiyoruz demektir. Şimdi bu M O B S kaydından kendimizi bir fırlatıyoruz yukarıya. Oturuyoruz buraya tekrardan. O malum yere geldik. Buranın tek geçiş yolu bence hızlı hızlı gitmek. Yavaş gidince burası kayıyor. Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım burada.
Oh, the soul would have no rainbow had her eyes no tears.
Ey Allah'ım ya sabır. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
John Vance Cheney.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Ne?
Oldu kaçıncı defadır ben diyorum bu sefer panik yapmayacağım.
<laughs>
Siz de inanmıyorsunuz tabii, güveniniz kalmadı hiçbir şekilde bana, haklısınız. Bir şey de diyemiyorum. Heh. Kendimi çektim. Dur! Ya!
The thing I feel now is the happiness I had before.
<laughs>
Çok komik ya.
Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü kremayla gününüze keyif katın. Kinder Pingui.
Dur! Ya!
The thing I feel now is the happiness I had before.
<laughs>
That's the deal. C S Lewis.
Or çocuğu.
Cif, cif, cif.
Babanı ananla çay içiyoruz, beş çayı. Akşam da kahve içeceğiz. Sonra anana damat bohçası macunu yedirip ananın üzerine geleceğim. Hı, hı. Kayseri. Aslında biraz da kendimi eleştirmeliyim. Ben baştan kaybetmişim. Hiç kendime inanmıyorum ki. Yani başarısızlık kabullenmişsin. Öğrenilmiş çaresizlik denilen bir şey vardır ya. Yani mağlupsun sen. Şu an bir keçi gibisin. Biraz insan ol be. Acaba beyni sıfırlamanın yolu yok mu? Sanki bu oyunu ilk defa oynuyormuşum gibi. O zaman daha heyecanla buraları oynayabilirdim, daha sakin. Ve motion sensitivity'yi dedik yükseltelim de böyle daha kötü oldu, böyle kalsın. Sizin izlediğiniz yirmi dakika video ama ben bu oyunu sadece yirmi dakika oynamıyorum. Bunun kamera arkası var. sekiz saat aynı yerleri tekrar tekrar çıktığımın arkası var. Yani ben bu hareketle yirmi dakikada bu kadar sinirlenmiyorum. Saatlerce oynuyorum ben bu oyunu, siz bilmiyorsunuz. Ben bunun uzun versiyonunu yüklesem YouTube çöker. yirmi dört saat insan oyun mu oynar? Güzel. Oyunda sadece buraya geldiğimde biraz daha heyecan hissediyorum.
YouTube mu çöker?
Öbür yerlerde sıkıntı geliyor çünkü buraları nadiren görüyorum ve hemen düşürüyorum ya.
Ee, YouTube mu çöker ya?
Buralar sanki bana çok önemliymiş algısı yaratıyor. Hadi şimdi hızlı hızlı tekrardan bitirelim bu işi. Kulun oldum, kapına kölen oldum. Tiryakin oldum. Şimdi hızlı hızlı arkadaşlar.
<laughs>
Hızlı hızlı tekrardan bitirelim bu işi. Kulun oldum, kapına kölen oldum. Tiryakin oldum. Şimdi hızlı hızlı arkadaşlar dört tane vuracağım çekicimi. Mouse sensitivity sona alayım ben. Burada çünkü e, faremin çok hızlı dönmesi gerekiyor.
Çek kendini. Çek. Çek. Aferin. Çek. Çek. Çocuğu çek.
I feel within me a peace above all.
Bir şey yok. Ee, faremin çok hızlı dönmesi gerekiyor. Çek kendini. Çek. Çek. Aferin. Çek. Çek. Çocuğu çek.
I feel within me a peace above all earthly dignities, a still and quiet conscience.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Willing to
Bir şey yok. Fareyi dedik sensitivity'yi arttıralım. Neredeyse bir daha destekli vursaydım sanki kazanıyordum gibi de destekli vuramadım orada. İnanıyorum. İçime bir his doğdu. Hani bazen olur ya, bir şey başaracağınızı hissedersiniz. Hatta rüyanızda bile görürsünüz. Bu sefer hissettim. Geçeceğim. Evet evet öyle bir his geldi. Ananın senin gibi hissi de...
You cannot now believe that you will ever feel better.
Tüh!
But this is not true.
His mis gelmedi, sizi kandırdım.
You're sure to be happy again. And knowing this, truly believingly,
Benden bir yar olmaz. Sus lan sen de arkadaki. Bir kere bir otobüs yolculuğumda bir tane çocuğun midesi bulanıyordu. Onu hiç unutmuyorum. Şey diyordu, hatta ablasına şey diyordu. Abla kusmam geliyor. Abla kusmam geliyor. İki gündür ağzıma takıldı. Nerede aklıma geldiyse. Abla kusmam geliyor. <laughs> Aptal ya. Bütün kahpeleri inat başarıyor muyuz bu sefer? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Sorun yok. Şimdi buraya oturuyorum hızlıca. Ucu oturmalısınız. Heh. Evet dediğinizi duyar gibiyim. Tamamdır. Aynı şeyleri bu sefer böyle yapacaksın. Kendini zıplat. Hissederek çek. Hissederek çek. Fareyi hızlı döndür. Bak. Elin yavaş senin, elin. Senin elin yavaş. Böyle oyun mu oynanır? Düştüğümüz yetmiyor, bir de oyun bizi bu şarkılara maruz bıraktırıyor. Düşünce o da bize ceza veriyor ayrıyeten sinir bozmak için herhalde. Ya ne alaka? Dur be. Üf. Dur be. Üf.
En başa geldi.
Dur be. Üf. Baba çiçi. Baba çiçi. Baba çiçi. Hadi. Dayı oğlu tut. Tut yiğit kendini tut. Ha? Dur. Sakinleş burada. Otur. Kendini yukarı at. Harikasın. Böyle olacaksın aptal herif.
Biraz hızlandırın bir şekilde izleyeceğim.
Neredeyse kendi yamyam gibi ettin orada. Arkadaşlar üç buçuk saatin sonrasında tekrardan şuralara geldim. Buraların değerini bir ayrı anladım ya.
O yüzden hemen şey geçsin oraya.
Gerçekten bir ayrı anladım. Bir başkadır ben memleketim. Dur buradan. Aferin. Sakin. Sakin ol. Babası kurban. Babası ona oyuncak araba alacak. Tamam rahat durursun.
Ne?
Babası ona başkadır ben memleketim.
Ne?
Dur buradan. Aferin. Sakin. Sakin ol. Babası kurban. Babası ona oyuncak araba alacak. Tamam mı? Rahat durursun. Babası ona oyuncak araba alacak. Rahat durursa ama. Ama o...
do not stand
Yalan söylüyorsun. Arkadaşlar fark ettim de ben konuşmayınca daha güzel oynamıyor muyum? Konuşma zorunluluğum yok. Kimse kusura bakmasın da ben buraya konuşmadan geçeceğim şu portakallı dağ bölümünü. Yoksa aksi takdirde insan konuşunca dikkati ister istemez dağılıyor. Yani görüyorsunuz zaten her şeyi de anlatmaya gerek yok. Geçeceğim burayı birazdan konuşmadan. An itibariyle sessizlik. Lütfen herkesten rica ediyorum. Yorum dahi yazmayın.
Life is a mosaic. You have no rose without a thorn. The diligent picker will avoid the pricks.
Bu neydi bu arkadaki? Ee, bu sefer o zaman yukarı gidelim, yukarıda hızlı davranalım. Sabit dur. Heh, güzel. Güzel. Şimdi buraları tekrardan yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. En yukarıdan kendimi zıplatacağım. Heyecan yok. Güzel geliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek iman gücüyle kendimizi çekiyoruz. Sorun yok. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Buradan ne yapacağım işte? Yavaş kaydırsam düşüyor, hızlı kaydırsam da düşüyor. İşte insan burada biraz panik oluyor. İster istemez. Kendimi yerleştirdim. Güzel bir alan. Bu yukarı kayaya tutunursak iyidir. Çek kendini. Bu kaya niye bu kadar kaygandır abisi? Ha? Yağlamışlar mı bu kayayı? O gibi kayı, o kaya kaygan. Çocuklar, o yüzden oraya yavaşça geçeceğiz. Ya da hızlı bir tane vuracağız. Destek alıp gideceğiz arkadaşlar.
Ay.
Ondan sonra...
Gülmekten nefes alamıyorum ya.
Lan bu da kayganmış. En başa döndük. Sorun yok. Kayalar mı kaygan? Bu kazanı mı kaygan? İnsan anlamıyor ki. Çek kendini tekrardan. Aferin, otur şuraya. Bu sefer arkadaşlar kendimi çok hızlı bir şekilde yukarı atacağım. Bir. Ya atamıyorum. Niye ben böyle konuşuyorum? Atamıyorum. İnsan gibi konuş. Huyu değiştireceğiz. Atamıyorum ne, oğlan gibi konuşmaya başladın sen yine. Bekle. Hızlı hızlı çek. Bir tane daha vur. Tüh.
Tüh.
Destekli, destekli çek. Aynen böyle. Aynen böyle. Destekli çek. Hı, güzel. Güzel. Güzel lan. Ben bir tane video açtım. Bakalım adam nasıl geçecek. Vuruyor direkt çekicini düz düz. Onun her vurduğundan maşallah sekiz metre ileri gidiyor.
Ne oluyor lan?
Biz. Bizim çekici kanser demiş. Yani bir taktik yapmıyor adam. Böyle hızlı hızlı kendi çekiyor.
Ha.
Aynen böyle. Biz çekemiyoruz ama. Yaşlı nenesini dedesinin gözleri önünde cif cif cif, anladın mı? Cif cif. Bu arada sponsorumuz Cif'e de teşekkür edelim. Küfürlü ağızları bile temizliyor. <laughs>
Ne?
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Oluyor mu? Aa, aa, oluyor doğru. Ne yaptın lan? Lan nasıl düşersin oradan? Sadece bir tane daha vursaydın yukarıda. Aa, aa, oluyor doğru. Ne yaptın lan? Lan nasıl düşersin oradan? Sadece bir tane daha vursaydın yukarıdaydın. Sen de o kayalara gidiyorsun. Bitmeyen dağ yapmışlar. Gidiyorsun gitmiyorsun bitmiyor. Sen diyorsun abi bir tanesini açtım, ikinciyi açtım, üçe geldim, dörde vurdum, beşinci kaya çıkıyor küçük bir tane, onu açmaya çalışıyorsun. Sonsuzluk koymuşlar, sonsuzluk. Cif'in gücü adına. Cif sana sponsor oldu ya, bari onlar için yap, adamlar için yap. Hadi Cif sizin için yapıyorum sen. <laughs> Kusura bakmayın Cif, benden bu kadar. Cif, tekrardan sizin için geçeceğim. Bak öbürü olmadı ama bu sefer sizin için geçeceğim. Saygıdeğer Cif. Şimdi bu videoya sponsor olduğun için bu teşekkürü sana yapıyorum ve yıllardır geçemedim yeri geçiyorum. Hı. Ben Cif'in yerinde olsam sponsorluğu kesinlikle iptal ederdim bu videodan sonra. Kesinlikle. Euzubillah! Tut! Yahu tutsana kardeşim. Oyunun başına gel.
Çift.
Şeref'in oyunun başına gel. Quit, çık oyundan. Çık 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 çık. Başa düştü çünkü. En başa gel bari diyelim şerefimizle bir daha başlamışız. Hele bir kere suda düş su, suya boğul hele önce. Bir kere boğul, ben bir rahatlayayım. Boğularak öl. En kötü ölüm şekli. Öl öl! Oh oh içim soğumuyor ki. Öyle bir nefretle bağlıyım ki bir daha at. Vallahi yapamıyorum, sıcak geldi. Çok özür dileyerek ben bu videoyu bitireceğim buradan. Bir sonraki videoda görüşmek